Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları, onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tabii ki. Neyli istiyormuş? Sucuklu pizza. Tamam, altı dilim. Hadi bakalım.
Tamam, ben Hayır, ben yapacağım bunu da.
Ben yapayım bunu da.
Bak şimdi on müşteriye.
Tamam. Şimdi arkadaşlar müşteriye yaptığı için tekrar yaptırıyorum. Müşteriye yapsaydı ben yapacaktım ama şimdi o karşı rakibimiz olduğu için ona pek güvenmiyorum ben rakip.
Aa,
Ee, sosu koymadın. Sosu koyacaktın önce. Şunu şöyle koyalım.
bu nasıl çıkacak?
Tamam, bir şey olmaz ki.
Olmaz öyle.
Olmuyor mu?
Hayır.
İptal edemiyoruz mu? Dur çöpe atalım. Gel. Ha, bunu atıyoruz çöpe. Oo gitti. Bir dakika. Aa pişti de. Dur. <laughs> Dur bir dakika arkadaşlar.
Vallahi batacağız şimdi.
Dur dur dur. Bunu çöpe atıyorum. Bir dakika. Bu olmadı. Yanlışlıkla tamam. Çöpe atamıyoruz mu? Atamıyoruz maalesef.